Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda tam sayılarla toplama işlemi yaprak test 1'in çözümlerini yapacağız. Bu testi PDF formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Tam sayılarla ilgili diğer testlere ulaşmak istiyorsanız da yine sitemizden bu testlere ulaşabilmeniz mümkün. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı ve aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmayın diyorum ve hazırsanız çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzdayız. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın artı 12 ve artı artı 5 toplama işleminin sonucunun ne olduğunu bize sormuş. Şimdi burada parantezler var. Parantez kaldırma dediğim bir yöntemden bahsedeyim size. Parantezleri kaldıracağız ancak bakın burada şimdi artı ve artı arka arkaya geldiği için burada bir tek işleme dönüştüreceğim ve parantezde de ortadan kaldırmış olacağım. Yani sayıları parantezin dışına çıkartmış olacağım ancak burada hemen şöyle bir dipnot düşeyim. Artı ve artı yan yana gelirse bu işlemin sonucu tek bir işaret artıya dönüşecek. Eksi ile eksi yan yana gelirse, yani burada bakın artı ile artı geldiği gibi eksi ile eksi de gelebilirdi. Bu işlemimizin sonucu yine artıya dönüşecek. Bunlar aynı işaretler artıya dönüşecek. Eğer ters işaretler varsa artı ile eksinin sonucu eksi diyeceksiniz tek bir işaret olarak. Eksi ve artı olarak geldiyse de yine bunun sonucuna da ne diyeceğiz? Tabii ki eksi diyeceğiz. Burada tabii ki şu ve şu işlemler çıkartma işlemleriyle ilgili. Tabii ki sonraki testlerimizde de çıkartma işlemleriyle ilgili sorularımız var. O testlerimizde var. Onlarda da sadece ve sadece şu tabloyu kullanaraktan işlemlerimizi sürdürmüş olacağız. Şimdi buna göre baktığım zaman bakın artı 12 burada önünde herhangi bir şey yok. Bunu direkt olduğu gibi çıkartıyorum. Artı 12 diye çıkartıyorum. Artı ve artı parantez kalkacak ama bakın şuradakine dikkat edin. Burada tek bir işaret ikisi neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Sonra sayımızı yazıyorsunuz. 5'i yazdım. Şimdi bu durumda bakıyorum. Bu artı 12, bu ise artı 5. Bunlar eğer aynı işaretlerse burada toplama işlemi yapılır. Eğer farklı işaretli olsalardı bunlar çıkartma işlemi çıkartacaktım yani birbirinden sayılarımızı. Bunlar aynı işaretli oldukları için topluyorum. 12 ile 5'i topladım. 17 ve ortak işareti veriyoruz aynı işaretlilerde. Yani bunlar eksi eksi olmuş olsaydı yine toplayacaktım. Ancak eksiyi verecektim. Bunlar artı olduğu için artıyı verdim. İlk sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmuş oluyor. İkinci sorumuzdayız. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Burada yine biraz önceki soruda olduğu gibi parantez açma işlemini o şekilde kuralını uygulayalım. Bakın eksi 8 burası olduğu gibi çıkarttık. Sonra burada iki tane işaret yan yana geldi. Bir artı bir eksi. Önceki o şu yazmış olduğum tabloyu hatırlayın. Bunlar artı ve eksi bir araya geldiyse ne diyeceksiniz? Eksi diyeceksiniz. Tek bir işarete dönüştürüyorsunuz. Sonra sayımızı yazıyoruz. Gördüğünüz gibi parantezler bitti. Şimdi bunların işaretlerini kontrol edecek. Sırada bu var.
Bu 8'in işareti eksi, 7'nin işareti eksi. Yani bunları eksi 8 ve eksi 7 şeklinde düşünün bu şekilde. Peki bunlarda hangi işlemi yapacağım? Aynı işaretli oldukları için bunlar toplanacak. 8 ile 7'yi topladım 15. Ortak işaretlerini veriyorsunuz. Eksi 15 doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Üçüncü sorumuzda yine aynı şekilde açacak olursak bakın eksi 16 dedi. Sonra burada artı artı geldiği için artı 6 şeklinde yazdım. Şimdi bunların işaretlerini kontrol edeceksiniz. 16'nın işareti eksi, 6'nın işareti ise şurası artı. Bunlar ters işaretliler oldukları için çıkartacağız. 16'dan 6'yı çıkarttım. Ne kalır? 10 kalır. Tabi işaret olarak, tabi işlemimizin sonucunun işareti de çok önemli. Yani sayıyı 10 olarak bulmak kadar işlemin buradaki sonucun işareti de çok önemli olacak, sayının işareti. Büyük olan sayının işaretini veriyoruz. Tabi mutlak değerce büyük olan. Burada 16 mı büyük, 6 mı büyük mutlak değer olarak baktığım zaman tabii ki 16 daha büyük. O yüzden onun işaretini alacak. Yani 16'nın işareti eksi olduğu için eksi değerini alacak. Bu işlemimizin sonucu da eksi 10. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. Dördüncü sorumuzda yine parantez açmaya devam ediyorum. Artı 9 olduğu gibi zaten çıkıyordu biliyorsunuz. Şurada artı eksi geldiği zaman eksi oluyor idi bu. Ve sayımızı yazıyorum 2. Şimdi geldik işaret kontrolüne. 9'un işareti artı, 2'nin işareti eksi. Ters işaretli oldukları zaman çıkartıyoruz. 9'dan 2'yi çıkarttık 7. Burada büyük olan sayının işaretini alacağı için burası 9'un işaretini alması gerekiyor tabii ki. 9 daha büyük olduğu için 2'den. Dolayısıyla artı 7 oluyor cevabımız. O da B seçeneğinde var. Beşinci sorumuzda sayma pullarıyla modelleme vermiş. Bakalım aşağıdaki şekilde bir toplama işlemi sayma pullarıyla modellenmiştir demiş. Buna göre modellenen toplama işlemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi şu kutucuğun içinde eksi pullar var. Kaç tane eksi pulumuz var? Bir sayalım. Bakın şurada 2, 4, 6, 8, 10 tane eksi pulumuz var. O zaman buna ne diyeceğiz? Biz burası eksi 10 olacak tabii ki. Bu arkadaş eksi 10. Artı burada ise 1, 2, 3, 4 tane artı pulumuz var. Bu da artı 4 demektir. Ve bu işlemin sonucu burada bu bir işlem, ara işlem yapılıyor bakın burada. Sonra burası da işlemimizin sonucu artık. Kaç tane pulumuz var? 2, 3, 4, 5, 6 tane ama eksi pulumuz var. Eksi 6 olacak cevap. Yani eksi 10 ile artı 4'ün toplamının sonucu eksi 6 olacak. Şöyle baktığım zaman hangi seçenekte var bu? Denizli seçeneğinde görüyorum. Doğru cevabımız D seçeneği. Şu ara işlemi de hemen size ben bir anlatayım. Bakın bunları bir araya getirince, bakın 10 tane eksi pul buradakilerle 4 tane artı pulu bir araya getirince şu eksi artı çiftlerini bunlar bir araya getirdiğimiz zaman bunlar her bir eksi artı çifti, bunlara bir sıfır çifti diyoruz. Birbirini sıfırlıyor, yani nötrlüyor. Burada gidiyor, birbirini patlatıyor. Bunlar patladı, bu patladı, bu patladı, bu patladı. Geriye de cevap ne kaldı? Tabii ki bu kaldı. O yüzden cevabımız da eksi 6 olmuş oluyor.
Altıncı sorumuzdayız. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu sıfırdır demiş. Eksi 5 ve eksi 5. Şimdi bunların toplama işlemi söz konusu. Eksi 5 ile eksi 5'i. Bunu sayma pullarıyla da düşünebilirsiniz. Mesela 5 tane eksi pulla 5 tane eksi pulu toplarsam sonuç ne olur? 10 tane eksi pulum olur değil mi? Yani bu işlemimizin sonucu eksi 10 olacak. Başka kurallarla da yapabilirsiniz tabii ki. Kurallarımız geçerli. Bunlar aynı işaretler. Aynı işaretli oldukları zaman topla. Tabii ki farklı işaretli olduğu zaman çıkart kuralları işliyor. Aynı işaretli oldukları için topluyoruz. 10 ortak işaretini veriyoruz. Eksi 10 şeklinde. Bu işlemin neticede sonucu 0 değil. A seçeneğini eledik. B seçeneğinde yine bunlar aynı işaretler. Toplarsam 10 ama ortak işaretleri artı olduğu için artı 10 olacak. Bunun işleminde de sonucu 0 değil. Bu da gitti. C seçeneğinde eksi 5 ile artı 5'in toplamı. Bakın bunlar 5 tane eksi pul, 5 tane artı pul bir araya getirirseniz bunların hepsi birbirini patlatacak. Ortada hiçbir pul kalmayacak. Sonucumuz 0 olacak. Aradığımız cevap C seçeneği oldu. D'yi de yine inceleyelim. Bakın artı 5 ve 0. 0 toplamada etkisiz eleman olduğu için 5'e herhangi bir etki edemez. Bu işlemin sonucu artı 5 olarak sonuca yansıyacak. Dolayısıyla bunun sonucu da 0 değil. 7. sorumuzda 3 tane tam sayı vermiş. Bunları toplayacağız. Bakın bu işlemleri yaparken yine parantez dışına alma tekniğini kullanmak oldukça işimize yarıyor. Bu şekilde 2'den fazla tam sayıları toplarken çok güzel bir kural olduğunu düşünüyorum ben bunun. Şimdi burada bakın eksi 14 değil mi? Olduğu gibi çıkarttık bunu. Şimdi şurada iki işaret yan yana geldi. Ne bu? Artı artı. Sonuç artı oluyor idi. İlk sorumuzda bunun tablosunda yapmıştık zaten. Dönüp oraya da bakabilirsiniz. Daha sonra sayımızı yazdık buraya 21. Peki şurada ne? Artı ve eksi. Artı eksi gelince ne olacak? Eksi olacak, 13 olacak. Şimdi şuraya bakalım. Burada aynı işaretleri bulmaya çalışalım. Hangileri, hangi sayılarımız aynı işaretli? Eksi 14 ve eksi 13. Bunlar aynı işaretli. O yüzden bu aynı işaretleri toplayalım. Ortak işaretlerini verelim. Yani 14 ile 13'ü topladığım zaman 27. Ortak işaretleri eksi 27'yi verdi. Şimdi geriye kalan bir de ne var burada? Bakın şuradaki sayımız var. Artı 21 var. Bunu da şöyle yazdım yanına. Peki bu durumda bu iki sayının işaretleri ne olmuş oldu? 27'nin işareti eksi, 21'in işareti ise artı. Bunlar ters işaretli oldukları için tabii ki bir çıkartma işlemi söz konusu. 27'den 21'i çıkartacağız. 6 kaldı. Ancak neyin işaretini alması lazım? Büyük olan sayının. Büyük olan sayı, mutlak değerce büyük olan sayı 27 olduğu için cevabımız eksi 6. O da A seçeneğinde var. 8. sorumuzda aşağıdaki sayı doğrusunda iki tam sayı ile yapılan bir toplama işlemi gösterilmiştir demiş. Sayı doğrusunda gösterilen işlem aşağıdakilerin hangisidir diye sormuş. Gençler sayı doğrusunda da tabii ki biz modelleme, sayma pullarıyla modelleme İşlemi de yapabiliyoruz tabii ki. Ancak burada sayı doğrusunda da yapabiliyoruz. Peki sayı doğrusundaki işlemler nasıl olur? Sıfırdan başlar işlemlerimiz. Yukarıda işlemler döner. Aşağıda ise, aşağıdaki ok ise işlemin sonucunu gösterir. Aslında bakarsan şöyle bir tüyo da var. Bakın buradan sıfırdan eksi 2'ye gelmiş. Yani bu işlemin sonucu ne çıkacak? Eşittirin yanında ne olacak? Eksi 2 olacak. Eksi 2 olmayanlar gitsin diyebilirsiniz mesela. Sonucu eksi 2 olduğu için. Şu ikisini eleyebiliriz örneğin seçeneklerde. Peki yukarıdan bakalım. Bakın. Şimdi burada sıfırdan başlamamız lazım. Sıfırdan başladık. Sağ tarafa doğru 3 birim gitmiş. Yani bu ne demektir? Artı 3 demektir mi? 3 gidiyor. Bu artı 3. Sonra sola doğru kaç birim gitmiş? 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim gitmiş ama sola doğru olduğu için eksi 5 olarak ifade etmemiz lazım. Bunu da zaten hangi seçenekte görüyorsunuz? İlk önce sıfırdan başlayacağı için artı 3 sonra eksi 5 ve sonucumuz eksi 2. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor. 9. sorumuzdayız. Olduğuna göre A kaçtır diyor. A ile 8 eksi 8'i toplamış. Bu işlem eksi 8 ile 14'ün toplamına eşit. Eşitliğin her iki tarafında da eksi 8'ler mevcut. O zaman diğer tarafta olmayan dengeyi sağlayacak olan sayımız artı 14. A'nın cevabının artı 14 olduğunu söyleyebiliyoruz değil mi buradan? Bu toplama işleminin hangi özelliğidir? Değişme özelliği. Sayılar yer değişebilir, sonuç değişmez. Birbirine eşit olur bu sonuçlar. O yüzden bu kuralı da düşünerekten 14 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. 10. sorumuzda aşağıdaki sayılardan hangisi diğerlerinden küçüktür demiş. A seçeneğinde sıfırın toplama işlemine göre tersi. Şimdi sıfırın toplama işlemine göre tersi nedir? Onların cevaplarını buraya yazalım. Sıfırın işareti olmak için sıfırın sonucu toplama işlemine göre tersi nedir? Sıfır olacaktır tabii ki. Çünkü artı sıfır eksi sıfır diye bir şey yok. Öyle bir durum söz konusu değil. Bunun cevabı 0. B'nin seçeneğine bakalım. 2'nin toplam işlemine göre tersi demiş. Bu ne olacak? Eksi 2 olacak. Bunun cevabı. C'nin cevabını bulalım. Eksi 3'ün toplama işlemine göre tersi. İşaret değiştiriyor bunlar tabii ki. Toplama işlemine göre tersi deyince işaretler, sayıların işaretleri değişiyor. Sayı aynı kalıyor. Burası tabii ki eksi 3 olduğu için artı 3 olacak. 1'in toplama işlemine göre tersi ise eksi 1. Çünkü neden? Bu artı 1 demektir. Artı 1'in toplama işlemine göre tersi de eksi 1. Şimdi bunlardan en küçük olana bakacağız. Şimdi negatifler varsa pozitif en küçük değildir. Onlar daha büyüktür. Negatif sayılar sıfırdan da küçük olduğu için sıfır negatiflerden daha büyük olduğu için bunu da eleriz. Bu da gider. Geriye kaldı eksi 2 ve eksi 1. Bunlardan hangisi daha küçüktür? Onları şöyle sayı doğrusunda gösterecek olursak bakın. Zaten burada artı 1 var. Şurası eksi 1, şurası eksi 2. Bu ikisini kontrol edecek olursam bakın sayılar sol tarafa doğru gittikçe küçülür gençler. Bunu unutmayalım. Burası küçülür. Sağ tarafa doğru gittikçe de sayılarımız büyüyor. O zaman en sol tarafta olan sayımız en küçük olacağı için eksi 2 aradığımız cevap hangisi o zaman? B seçeneğinde var.
11. sorumuzda yukarıda verilen eşitliklere göre kare ifadesinin değerini sormuş bize. Şimdi burada kare ile üçgen toplamış eksi 3 ama burada kare ve üçgeni bulamam. Alt tarafa bakıyorum. Üçgenle artı 2 sonuç eksi 6. Peki yani 2 ile ben neyi toplarsam eksi 6 yapar. Eksiye inecek. Yani burada üçgen pozitif bir sayı olsa sonuç her zaman pozitif bir şey çıkacak. O yüzden böyle bir şey mümkün değil. Üçgenin pozitif olması mümkün değil. Negatif olması lazım. Ancak mesela ne verebiliriz biz burada eksi 6'ya düşüreceği için? Eksi 8 versek burada. Eksi 8 de artı 2'nin toplamı ters işaretli oldukları için çıkarttık ve büyük olan sayının işaretini alacağı için eksi 6 olmuş oluyor. Şimdi üçgenin değeri eksi 8. Bunu nasıl başka türlü tabii yapabilirsiniz? Üçgeni bulmak için eksi 6 eksi 2, yani burada artı 2 olduğu için çıkar ters işlem yaparız. 2'yi çıkartırız. Sonucu buluruz. Bunlar da nasıl işaretler oldu? Aynı işaretli oldular bunlar. Dolayısıyla aynı işaretli oldukları için toplayacağım 8. Ortak işaretler olan eksi vereceğim. Eksi 8. Üçgenin değerini bu şekilde bulabilmemiz mümkün. Şimdi yukarıdaki tarafta yerine yazalım. Bakın kareyi bilmiyoruz. Artı. Şimdi burada üçgenin değeri kaç bulmuştuk? Eksi 8. Onu parantez içinde yazmamız lazım. Eşittir. Eksi 3. Şimdi parantez açma yöntemini kullanacak olursam kare burada ne geldi? Artı eksi geldi. Artı eksi geldiği zaman eksi olacaktı değil mi? Eksi 8'e dönüştü. Eşittir. Eksi 3. Yani bu ne demektir? Eksi 8'e ben bir sayı toplayacağım. Eksi 3 olacak. Şimdi burada karenin işareti acaba pozitif midir, negatif midir? Şimdi negatif olursa mesela eksi 2 gibi bir değer düşünürseniz ne olur? Eksi 10 sayı küçülerek gidiyor ama eksi 3 daha büyük. Yani buraya ulaşmamız lazım bizim. Eksi 3'e ulaşmamız lazım. O yüzden karenin değerine artı bir sayı vermemiz lazım. Çünkü ters işaretli oldukları için çıkartacağız değil mi? 8'den bir sayı çıkartacağım. 3'ü bulmuş olacağım. 8'den neyi çıkartırsam eksi yani 3'ü bulurum. O da 5'tir. 5 olacak ama nasıl 5? Artı 5. Şimdi artı 5 olunca ne oldu? Artı 5 ve eksi 8'i düşündüğünüz zaman burada ters işaretli oldukları için çıkartıyorum. Bakın 8'den 5 çıkarttım 3. Büyük olan işaretini alacağı için eksi 3. O yüzden aradığım cevap da bu. Kare ifadesinin değerini sorduğu için zaten cevabımız ortaya çıkmış oldu. 11. sorumuzun doğru cevabı da C oluyor. 12. sorumuzdayız. Aşağıda verilen tabloda her satırdaki sayılar toplanacaktır demiş. Hangi satırdaki sayıların toplamı diğerlerinden büyüktür diye sormuş. Şimdi burada sayıları, yani satırların toplamlarını bulalım. Artı 7 ve eksi 8'i toplayacağım. Bunlar nasıl işaretler? Ters işaretler. Peki ters işaretli oldukları için ne yapacağız? Çıkartacağız. 8'den 7'yi çıkarttım 1. Neyin işaretini alacak? Büyük olan işaretini, eksiği aldı. Bunun cevabı bu. İkinci satıra bakalım. Eksi 5 ve artı 3 diyor. Ters işaretli. Bunlar yine çıkartacağız. 5'ten 3 çıkarttım. 2. Ve burada büyük olan işaretini 5'in işaretini alacak. Eksi 2 oldu bunun cevabı.
Üçüncü satıra baktım. Bunlar yine aynı işaretli oldukları için toplanır değil mi? Burada aynı işaretlerde kuralımız oydu. O zaman 2 ile 1 topladım 3. Ama ne verilecek işaret olarak? Ortak işaret. Artı verildi. Dördüncü satıra bakalım. Bunlar da yine aynı işaretli 3. satırdaki gibi aynı işaretler tabii ki toplayacağız. 2, 1 daha 3. Ancak ortak işareti alacaklar için buna eksi 3 oldu. Şimdi ne diyor burada? Bu satırdakilerin hangisindeki toplamı diğerlerinden daha büyüktür diyor. Büyük olan bakın şu negatif, negatif, negatif. Bunlar zaten küçük olacak. Pozitifler bütün negatiflerden büyük. O yüzden 3. satır oluyor. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor. 13. ve son sorumuzdayız. Mutlak değer A eşittir 3 ve mutlak değer B eşittir 5 olmak üzere A artı B toplamı aşağıdaki hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi mutlak değer A eğer 3'e eşitse o zaman burada A'nın yerine hangi sayıları yazabilirsiniz? Eksi 3 de yazabilirsiniz, artı 3 de yazabilirsiniz. Çünkü eksi 3 de dışarıya artı 3 diye çıkıyor biliyorsunuz mutlak değerin dışına. Peki B buradan hangi değerleri alacak? Mutlak değer B 5'e eşitse B'nin yerine yazabileceğim sayılar eksi 5 ve artı 5 olabilir. Şimdi A artı B toplamı aşağıda hangisi olamaz diye sormuş. Sırayla bakacağız. Mesela A'nın değerini eksi 3 alırsam, B'nin değerini de eksi 5 alırsam, bu ikisinin toplamına bakacak olursam, bu eksi 5 ile eksi 3'ün toplamına bakacak olursam, bunlar aynı işaretli olmuş oluyorlar. Tabii ki toplanacak. 5, 3 daha 8, ortak işaret eksi 8'i verecek. Bu oldu. Peki eksi 2 olabilir mi diye bakayım. Eğer A'yı artı 3, B'yi de eksi 5 alacak olursam, bu durumda bu ikisinin toplamının sonucu ne olur? Bunlar nasıl işaretler diye bakarım. Ters işaretliler. Ters işaretlerde ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Çıkarttığımız zaman ne yapar? 5'ten 3 çıkarttık 2. Büyük olan işaretini verecek eksi 2. B seçeneği de oldu. Peki artı 2 verebilir mi? Bir bakalım. Şimdi işleri değiştirelim. Bunların işaretlerini farklı kullanayım. A'nın yerine bu sefer eksi 3 alayım. B'nin yerine de artı 5 alayım. Bu durumda ne olur? Bunlar yine ters işaretli oldukları için çıkartılır. Yani 5'ten 3 çıkarttık. 2. Ancak büyük olan sayının işaretini alacağı için artı 2. Bu da oldu. Ve dolayısıyla D seçeneğinin olamayacağını buradan anlamış oluyoruz. 13. ve son sorumuzun.